Efendim, nasılsınız? Sağ olun. Merhaba, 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 merhaba.
Kentsel dönüşümleri Efeler Belediyesi'nde e, tam olarak yerinde mi yapıyorsunuz?
Olası bir depremde e, bu yolların e, kaçış yolları olsun, yolların kapanma gibi bir durumu var mı veya e, alternatif yol önerileri olur mu? Bu projeleriniz var mı?
Arkadaşlarım dediği gibi aslında birçok etken var Efe, Efeler ilçesi için ama e, asıl problem kentin nereye doğru büyümesini öngörüyorsunuz? Bununla ilgili de bilgi alabilir miyiz?
Ne yaptım? İlk önce kadınlar için kreş açtım. Ve sadece fakir, ekonomik durumu iyi olmayan, çalışan, eşi olmayan, eşi sakat olan, eşi çalışmayan o kadınlarımızın çocuklarının gittiği birinci kreşi açtım. İlk dört beş ay içinde yaptım onu. Dershane açtım. Dershane yüz elli lira. Aylık yüz elli lira. Çocuklara açılışta dedim ki, beş gün babanızı sigara içirmeyeceksiniz. Evet, o parayı size verecek, dershaneye yatıracaksınız. Söz mü dedim? Hepsi söz dedi. Fırsat eşitliğine ihtiyacımız var bu ülkede. Hepiniz sizler kadar şanslı olmayabilir. Aileleriniz belki durumları iyidir. Belki değildir, bilmiyorum. Ama burada dezavantajlı ailelerin çocuklarının da aynı Aziz Sancar gibi Nobel ödülü alabilecek beyne sahip olduğuna inanan bir insanım. Onlara o fırsatı verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Sonra Avrupa'nın en büyük ikinci açık hava matematik ve bilim parkını yaptım ben. Aziz Sancar adını verdim. O da teşekkür yazılarını gönderdi. on bir tane kitap kafe açtım. Hele birinci kitap kafe Türkiye'de olmayan bir kitap kafe. Hanım evleri açtım. Otizm Yaşam Merkezi açtım. Haftada dört yüz öğrencinin resim, müzik, spor konularında eğitim aldığı bir merkez yaptım. Türkiye'de onun gibi bir merkez yok. Onun kadar donanımlı öğret-, öğretmeni olan yer yok. Düşünün, hatta bu depremde otizmli çocukları olan aileler Türkiye'de araştırdılar ve sekiz aile Efeler'e yerleşmek istedi. Sadece otizm merkezi nedeniyle. Belediye başkanları aslında kentsel dönüşümden korkarlar. İnsanların mülkiyet anlayışıyla ilgili olan kısımlar çok zor işlerdir. İnsanların ikna edilmesi çok zordur. Ve bunu gerçekleştireceğim. Burada sivil toplum örgütleri de benim yanımda. Herkes, top, halk da benim bizimle birlikte. Bunun sorununu çözmemiz gerekiyor. Bu sorunu nasıl çözeceğimizle ilgili konuyu halkla bütünleştirerek halletmemiz gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum size. Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Dönüştürebildiğini derslerde bahsedebiliyoruz. Ama sadece diyoruz ki enerjiler birbirlerine dönüştürülüyor. Burada bunun nasıl dönüştürüldüğünü de gösteriyoruz. Baktığımızda bu üçgen oluşuyor. Açıların birbiriyle birleşmesiyle, bütünleşmesiyle e, üçgen oluşuyor ve diyoruz ki hiçbir şey imkansız değildir. Her şey yapılabilir. Biliyorsunuzdur, asal sayılar. Asal sayılar neydi? Sadece bire ve kendine bölünebilen sayılara biz asal sayılar diyoruz.
Gidiyorum.
Evet, durdu.